Evet, şimdi kurulumumuzu yaparken dikkat etmeniz gereken birkaç özellik var. Birincisi sevgili dostlar, göreceğiniz gibi şurada bir ok var. Bu tüm kenarlardaki bu oklar yukarı doğru bakması gerekiyor. Kurulumunu yaptığınızda makinenizin bunun gibi tam böyle düz bir çizgi şeklinde devam etmesi gerekiyor. Şimdi diğer kenar üzerinden göstereyim ne demek istediğimi. Eğer ki bu ok aşağı yönlü bakıyor olursa, mesela şu an aşağı bakıyor. Kurulumunu yapmaya çalıştığınızda şu şekilde bir dengesizlik hakim olacak makinenizde. Şöyle gösterelim. Bu dengesizlik, bakın şu kısım düz giderken bu kısım içeri doğru kaymış durumda. Yani Türkçesi şu, bu aradan nem ve sıcaklık kaçışı yaşayacaksınız. Ancak görmüş olduğunuz oku yukarı doğru çevirdiğinizde, görüyor musunuz? Yukarı doğru çevirdiğinizde bağlantınız çok düz bir şekilde oturacaktır. Burada önemli olan ikinci ayrıntımız somun girişlerinin, şurada görüyorsunuz beşgen somun girişimiz var. Somun girişlerinin dışarıya değil içeriye bakması gerektiğidir. Yani başka bir deyişle havalandırma kapaklarımızın açılır kapanır kısımlarının mutlaka dışarıda kalması gerekiyor. Ok yönümüz yukarı bakması gerekiyor ve bizim somun girişimizin şuradaki şu somun girişinin içeride kalması gerekiyor. Yani yapmamız gereken doğru bağlantı tam olarak budur. Yine son kenarımızın montajını yapacağız. Yine yuvarlak kenarlar, yani kıvrımlı kenarlarımız. Bakın yine okum yukarıya doğru bakıyor. Ve makinenin üzerinde kurduğumuz kapakların tüm okları da yukarı doğru bakıyor. Şöyle gösterelim. Çeviriyorum. Bakın tüm oklarımız yukarı yönlü bakıyor. Son montajımızı da buna göre yapacağız. Somunumuz içeriden takılıyor. Vidamız ise dışarıdan takılıyor. Devam ediyoruz. Son somunumuz ve vidamız.
Evet, bu işlemimiz tamam. Bu şekilde tüm oklarımız yukarı gelecek şekilde yukarı, yukarı ve tabii yine yukarı. Tüm oklarımız yukarı gelecek şekilde bağlantımızı oluşturduk. Şimdi makine üzerinden devam edelim.